Merhaba, bu videomuzun konusu radyan olacak. Bir radyanın yaklaşık kaç dereceye tekabül ettiğini, hatta çok karıştırılan pi sayısı üç virgül on dört mü yoksa yüz seksen derece mi, bu soruya bir açıklık getirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Öncelikle radyanın ne olduğunu hemencecik belirleyelim. Bir dairem ya da bir çemberim var. Yarı çapımın uzunluğu hop R kadar. Evet, biliyorum. Ve arkadaşlar biliyorsun çevre boyunca şu gördüğüm eğri kısımlara da ben yayları diyorum. Bunun yayıdır. İşte bu R kadar uzunluğundaki bir yayı, şu R'yi alın. Şuradan da aynı R kadar bir yay ölçün. Ölçtük. İşte bu yayı gören merkez açının ölçüsüne ben bir radyan diyorum. İşte radyanın tanımı budur. R kadar uzunluğundaki bir yayı gören açının uzunluğudur. Peki ben buradan yüz seksenlere, pi'lere nasıl gideceğim? Ya adım adım gidelim. R kadar geldim. Bir R kadar daha gelin. Yarıçap geldim. İşte burayı gören kısım bu durumda ne kadar olur? iki radyan olur. Güzel. üç taneyi görelim. bir, iki, şu da R'ydi. Bir R daha kadar gelelim. Hop, bir R daha gelelim. İşte bu açıda burada kırmızı gösterelim. Ne kadar oldu? iki, üç tane oldu. üç radyan oldu. Evet. Heh. Şimdi bak tam yüz seksen dereceme geldiğimde şurada bir kısım daha kaldı. İşte burayı gören tam e, doğru açıya da, ki bizim doğru açımız kaç derece? yüz seksen derece. İşte bu yüz seksen derecemiz de bizim pi adet, pi tane radyan oluyor arkadaşlar. Bakın bir tane radyan, iki tane radyan, üç tane radyan, pi radyan. yüz seksen derecenin adı aslında pi radyan. Biz hep yüz seksen dereceye pi diyoruz ya, işte bu yanlış söylemden kaynaklanıyor. Aslında yüz seksen dereceye biz pi radyan desek o e, kafa karışıklığı ortadan kalkmış olur ki hani genel olarak biz zaten ağız alışkanlığı, ben de söylüyorum, söyleyeceğim de zaten hep öyle yapacağız. Pi pi diye gidiyoruz arkadaşlar. Pi dereceyi söyleyebiliriz. Pi aslında pi radyan söylemi çok daha doğrudur. Pi radyan. İşte burası tam pi radyan kadardır. E burası pi radyan kadarsa yarım çember, tamamı da iki pi radyan olur. Ha ben bunu yönlü açılardan da nasıl söyleyebilirim? Hop, açılarımız biliyorsunuz saat yönünün tersinde e, söyleniyor. Bu şekilde gidiyorum. Burası sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece. Tam turu yapınca da tam açımız üç yüz altmış derece oluyor idi. E, radyan cinsinden söyleyecek olursam da ne olur? Pi'ye tam pi radyan derece diyoruz. doksana pi bölü iki. Bu arkadaş da yarım tane, bir tane, bir buçuk tane. Yani üç bölü iki tane pi. Tam turu döndüğümüzde de iki pi radyan olarak söyleyebilirim. Bu arkadaşın yaklaşık değeri ne kadardır? Bir radyan yaklaşık olarak elli yedi virgül üç derecedir. Daha da açalım biz bunu. elli yedi virgül yirmi dokuz elli sekiz derece. Yine hala yaklaşık. E bu ne kadara geliyor? Bir de biliyorsunuz e, derece, dakika, saniye olarak ölçüyoruz yönlü açılarımızı. Bu da yaklaşık elli yedi derece on yedi dakika kırk beş saniyeye tekabül eder. Bunların detaylarını öğrenmek isteyenler için de on birinci sınıf yönlü açılar videolarım var benim. on birinci sınıf yönlü açılar. Orada detaylı olarak da görebilirsiniz bunların ne anlama geldiğini. Evet, yani normal şartlarda radyanın, radyanın ölçüsü, tanımı yarı çap uzunluğundaki yayı gören merkez açının e, ölçüsüdür. Biz çevreye zaten bakın çevre eşittir iki pi r diyoruz değil mi? iki pi r kadar. Bak iki pi radyan, iki pi adet. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı küsür tane oluyor. İşte iki pi altı küsür olduğu için. Normal şartlarda yarım tanesinde bir tane, iki tane, üç tane pi tane. Hop burada da iki pi tane R var. iki pi tane R var diyebilirsiniz. Çarpmayı tane, adet olarak, kere olarak görmenizin bir faydasını daha görmüş olursunuz. Ee, dönüşümlere bakalım. Dönüşümler için de şöyle söyleyebiliriz. Derece ile pi radyan arasında nasıl dönüşümler yapabilirim? yüz seksen derece pi radyana denk geliyor ise derece olarak derece olarak açı, radyan olarak açı. En güzeli oran orantı yaparsın değil mi? İçler dışlar çarptığında ne söylersin o zaman? E, radyan olarak açı, radyan olarak açı eşittir dersin çarptığımızda derece olarak açı çarpı çarptım bölü pi. Pi bölü yüz seksen diyebilirim ben buna. Evet. Böyle dönüşümlerde yapabilirsin. Aa, kendimize yazmışız. Radyan olarak açının ölçüsü eşittir. Derece olarak açı çarpı pi bölü yüz seksen. Bunun tam tersini de yazmam mümkündür. Ya da şöyle genel olarak söyleyecek olursak da ya da e, Radyan olarak açı bölü derece olarak açı eşittir. Bunu buraya aldığımda pi bölü yüz seksen eşitliğini de yazabilirsin. Dönüşümleri de bu şekilde yapılabilir. Demek ki neymiş? Aslında pi sayımız bizim hala o irrasyonel olan, yani a bölü b şeklinde yazılamayan, sonsuza kadar ondalıklı o hali, ondalıklı olarak yazamadığımız, ondalıklı olarak sonsuza kadar giden o sayımızmış pi sayısı. yüz seksen derece değilmiş. yüz seksen derece aslında pi radyanmış. Doğru söyleme mi, söylemi bu. Pi radyan. Ancak biz buna tabii ağız alışkanlığıyla pi pi falan da diyebiliyoruz. Onda bir sıkıntımız yoktur. Evet, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Aklınızda soru işaretleri varsa devamında sormak istedikleriniz, onları da sorarsanız hani takibinde de onlara dair de e, cevaplar verecek videolar çekebiliriz. Yoksa konunun detaylarına girersek e, yönlü açılar, dediğim gibi on birinci sınıf yönlü açılara bakabilirsiniz. Çok çok detaylar çıkabilir. Sorular sorarsanız sorulara cevaben de yine videolar çekebiliriz. Evet, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.